Sansürsüz Futbol'dan herkese merhaba. İsmail Kartal'ın basın toplantısı vardı. Canlı canlı ekranlarınıza getirdik ve hemen ardından Ahmet Ercanlar, Devrim Zengi ile birlikte değerlendirmede bulunacağız. Merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun siz.
Ben de çok iyiyim. Çok inançlı bir İsmail Kartal vardı. Neler düşünüyorsunuz?
İsmail Kartal bugün Fenerbahçe'nin teknik direktörü oldu bu basın toplantısıyla. Ben öyle yorumluyorum. Çünkü İsmail Hoca geldi. Gelirken böyle sessiz sedasız işte görev bir basın açıklaması olmuştu. Bugün İsmail Kartal niye geldiğini, neden burada olduğunu, bundan sonra neler yapacağını Fenerbahçe camiasına, futbol kamuoyuna duyurdu. Bence çok kaliteli, çok sağlam bir basın toplantısı oldu. Fenerbahçelilerin hepsinin mutlu ettiğini düşünüyorum. Çünkü İsmail Hoca 10 yıl Fenerbahçe'de oynadı. Sürekli böyle savaşan bir Fenerbahçe'de oynadı. Hep savaşan bir futbolcuydu. Hani böyle ruhsuz bir yapısı yok İsmail Hoca'nın. Ben anladığım kadarıyla basın toplantısından bu o ruhu artık yavaş yavaş futbolculara da geçirmeye çalışmış. Çünkü hepsiyle toplantılar yapmış. Bence şu anda çok iyi, yani bir haftalık süreç çok olumlu geçmiş Fenerbahçe adına, İsmail Hoca adına. Tabii ki henüz çok erken her şey. Birazcık tabii ki zamana ihtiyacı var. 2 hafta oynayacak. Ondan sonra bir ara var. Antalya'da kamp yapacaklar. O arada Fenerbahçe ritmini bulacağına inanıyorum. İsmail Hoca iyi bir tercih oldu. Yarınki maç da çok önemli. Eğer kazanarak başlarsa, iyi futbol oynatırsa İsmail Hoca'ya bu artı yazar, daha da ivme yükselir. O yüzden ben bugünkü basın toplantısını, hocanın açıklamalarını, içten gelen o konuşmalarını çok anlamlı, çok pozitif buldum. İsmail Hoca'ya yakışan bir açıklamaydı. Gerçekten kendisini tebrik ediyorum. Zaten basın mensuplarından aldığım böyle, zaten biz hani konuşurken anlarız biz onu. Hani mutlu ediyor mu insanları, etmiyor mu? Gerçekten yani bir şeyler verdi. Aynı şekilde futbolculara da bu elektriğini geçirdiğini düşünüyorum. Bundan sonra şunu bilmeli futbolcular: mücadele etmeyen, oynamayan İsmail Kartal'ın takımında ve Fenerbahçe'de yer alamaz. Buna Mesut da dahil. Ne dediler? Mesut'la ilgili dedi ki, Mesut da dedi bize yardımcı olması lazım. Burada bir mesaj var. Bence çok yararlı bir basın toplantısı oldu. Dediğim gibi yarınki maç çok önemli. Eğer Fenerbahçe yarın kazanırsa ve iyi futbol oynarsa bu biraz daha hani pozitif anlamda Fenerbahçe'yi olumlu etkileyecektir. Bundan sonra ben Fenerbahçe'nin ileriye gideceğini düşünüyorum.
Evet. İlk yorumum bunlar.
Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler. İsmail Hoca öğrencilerine pozitif enerji verdiğini ve onlardan da pozitif enerji aldığını söyledi. Siz neler söyleyeceksiniz?
Yani ben İsmail Hoca'yı çok uzun yıllardır tanırım. Devrim de iyi tanır. Bir defa her şeyden önce çok iyi bir insan olduğunu biz biliyorduk ama bugün yeni bir şey katmış. Biraz liderlik gösterdi. Yani ses tonuyla, konuşmasıyla. Ben gerçekten duygulandım biliyor musun izlerken? Niye duygulandım biliyor musun? Bir defa İsmail Hoca'yı çok sevdiğim için duygulandım. Onun böyle bu inancını, konuşmasını, başarmak istediklerini görünce çok duygulandım. İkincisi de Fenerbahçe'nin böyle bir şeye çok ihtiyacı vardı. Yani Fenerbahçe bir lider eksikliği çekiyor. Saha içinde, saha dışında futbolculara yansıyan görüntülerde bir eksiklik var. Ya saha içinde bir ruh eksikliği görüyoruz Fenerbahçe'de. Skorlara isyan eden oyuncu eksikliği görüyoruz Fenerbahçe'de. İşte İsmail Hoca'nın bugünkü basın toplantısı bir isyan gibiydi. Yani Fenerbahçe bu durumda olmamalı lafının hayata geçmiş şekliydi bence. Bu beni hakikaten çok mutlu etti. Yani bence Devrim de aynı şeyden etkilendi. Yani o Fenerbahçe'nin değil mi Devrim?
Aynen.
Yani
Aynen. Yani aynı duyguları besliyoruz çünkü yani herkes aynı şeyi aldı, elektriği aldı İsmail Hoca'dan. Çünkü beklenen bir şeydi. Yani hani diyorduk ya Fenerbahçe'de bir, aynen senin dediğin gibi bir lider eksik. Yani Fenerbahçe'de eskiden kaptanlar vardı, Volkanlar vardı, işte Tuncaylar vardı, takımı ateşlerdi. Aynı şekilde teknik direktörler öyleydi ama şimdi Fenerbahçe'de bakıyorsun Antalya maçında ben baktım mesela, hani o da İsmail Hoca gerçi o maçta göreve geldi ama ikinci gündü.
iki günde.
Yani ama işte İsmail Hoca onu kabullenmiyor.
Evet.
Onu kabullenmemesi çok önemli. Bence bundan sonra dediğim gibi futbolcular birazcık formanın pahalı olduğunu, bundan sonra Fenerbahçe'de oynamanın çok zor olacağını anlamalı. İsmail Hoca çünkü bunları isteyecektir. Çünkü onun yapısında o var. İsmail Hoca futboldan başka, savaşmaktan başka bir şey düşünen bir hoca değil. Futbola yatıp futbola kalkar. Ben çok iyi tanıyorum. Yani futbolculuğunu da biliyorum. Sahada böyle şey gibiydi. Ya hatırlıyorsun, sen de hatırlıyorsun.
Hırslıydı.
Çok hırslıydı.
Çok hırslı bir oyuncu.
Yani sonuna kadar formasının hakkını veren bir oyuncuydu. 10 yıl oynadıysa 10 yıl öyleydi. Yani insan bir sezon hani kötü oynar, bir sezon hani birazcık böyle kafası öyle değil. O yüzden futbolcularından da aynı elektriği geçireceğini düşünüyorum. Çok çok olumlu bir tercih olduğunu düşünüyorum. Ama bunların hepsi masa üstünde, yani baktığında kağıt üzerinde böyle ama şeye yansıması lazım. Sahaya yansıması lazım. Sonuçlara yansıması lazım ve dediğim gibi yarınki maç çok çok önemli. Yarınki maç taraftar İsmail Hoca'ya, takıma destek ver. Her şeyi unutmalı. Yarın tertemiz bir sayfa açmalı. Burada gelip 1. dakikadan 90. dakikaya kadar takımı desteklemeli. Kayıtsız şartsız.
Bak 90. dakikaya kadar destekleme. Evet, kötü oynayabilir ama önemli olan kazanması, önemli olan futbolcuların sahada savaşması. İsmail Hoca zaten kendisi de söyledi. Samandıra'da herkesle toplantı yapmış, bunları istemiş. Dediğim gibi bunların olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Yarın taraftarların da buna pozitif anlamda katkıda bulunması lazım. Katkıda bulunması lazım ki Fenerbahçe birazcık artık toparlanması lazım. Fenerbahçe olması lazım. Çünkü Fenerbahçe Fenerbahçe değil. 2 yıldır, 3 yıldır Fenerbahçe Fenerbahçe gibi değil. Bizim bildiğimiz 30 yıldır, 35 yıldır ben bu takımı biliyorum. Gidiyorum, geliyorum. Yani ilk kez ben 2-3 yıldır böyle ruhsuz, sahada gezinen, tırnak içinde söylüyorum bak, ruhsuz derken mücadele etmeyen anlamında. Ama bunlar hepsi birbirine bağlı. Senin hocan kenarda dur böyle şey gibi durursa futbolcu da sahada öyle uyuşuk uyuşuk dolaşır. İsmail Hoca öyle değil ama. Bunları sahaya yansıtacağını düşünüyorum.
Şimdi bir süper chat var, onu okuyayım. Cesur Özdemir.
Aa, Cesur gelmiş.
Evet, Cesur bugün Instagram'dan da mesaj atmış, onunla konuştum.
Bizim adamımız Cesur.
Takibe de aldım Instagram'dan. Selamlar, saygılar. İsmail Kartal gerçek Fenerbahçelidir ve taraftarın istediğini söyledi. Ama söz futbolcularda adam gibi adamdır İsmail Kartal. Kesinlikle katılıyorum. İsmail Hoca futbol bilgisi de yüksek bir adamdır. Gerçek Fenerbahçelidir. Fenerbahçe için sahadan canını veren derler ya, hakikaten o canını verebilecek yürekte, karakterde bir adamdır. Bugün bunu gördük. Yani benim gerçekten niye duygulandım? Çünkü İsmail Hoca'yı ben futbolculuğundan da hatırlıyorum. Çok yürekli futbolcuydu. Şimdi çok yürekli bir teknik adam. Dün Mesut'la konuşmuş, futbolcularla toplantı yapmış ve onlara gereken mesajları vermiş. Mesut da demiş ki liderlik yap demiş sen bu takıma. Yani açık açık söyledi buna.
Ufaktan böyle bir ayar vermiş.
Evet.
<laughs>
Yani sen bu takıma liderlik yap demiş. Şimdi ne demek liderlik? Tamam, sen bu takımın yıldızısın, en önemli adamısın da yani o sadece tabii yani bunu saha dışında da göster demiş.
Ama Mesut değilsin. Hı.
Sen bu takımın büyüğü olduğunu, tecrübeni onlara göster demiş ve liderlik et demiş. Sadece ona değil, bence birkaç oyuncuya daha bu görevi verdi İsmail Kartal. Mesela İrfan Can'a da mutlaka o şeyi yapmıştır.
Mert Hakan'ın yanında şey vermesine gerek yok. Kendinden zaten gazlı.
Evet.
O zaten şey almıştır. Görevi kabul etmiştir.
Aynı fikirdeyim. Bazı oyunculara onu söyleme gerek yok. Ama bu teşhisleri de doğru koyduğunu gösteriyor. Benim genel değerlendirmem bu Elis. Yani teşekkür ederim izleyenlere de. Bence daha iyi günler bekliyor Fenerbahçe'yi. Ben bunu hissettim bugün yani. Bunu gördüm.
Peki siz sistemi sordunuz.
Evet.
Dediniz ki takım üçlü sistem üzerine kuruldu. Fakat siz dörtlü oynatan bir hocasınız. Nasıl bir revize yapacaksınız dediniz.
Evet.
O da bunu önümüzdeki günlerde değerlendireceğini söyledi.
Ya şöyle, şimdi bu takım sezon başında üçlü oynamaya şey yaptı, hazırlandı. Sezon başı kampını üçlüye göre yaptı. Transferleri üçlüye göre yaptı. Maçlarda üçlüye göre oynadı. Kaymalar, saha içindeki kaymalar, saha içindeki yerleşimler, işte o akıllara konulan İşte herkes nerede sahada kendini konumlandırıyor. Bu dörtlü sistemi dönünce baştan aşağı değişiyor doğal olarak. Şimdi bu kolay bir şey değil bir teknik adam için. O oyuncuların ezberlerini yeniden bozması gerekiyor. O yüzden özellikle sağ bek ve sol bekte de çok büyük sıkıntı var dörtlüye geçtikten sonra. Çünkü orada uygun adamları yok elinde. Üçlüye göre kurgulandığı için takım. Bu da bir sıkıntı. Bu yüzden bir transfer en azından bir tane bek alsa Fenerbahçe işi kotarır. Bir de golcü alması lazım bana sorarsanız. Bir bek bir golcü ile İsmail Kartal iyi işler başarır diye düşünüyorum.
Peki sezon başındaki umutlar İsmail Hoca ile beraber tekrar geri döner mi takıma?
Dönmesi lazım. Bu saatten sonra dönmese zaten çok büyük sıkıntılar olur. O yüzden ben döneceğini düşünüyorum. En azından bir adım atıldığını düşünüyorum. Son olarak İsmail Hoca'nın bir anısıyla kapatalım. Ahmet, İsmail Kartal, Abdülkerim Durmaz da aynı odada kalıyorlar. Takım arkadaşı aynı odada kalıyorlar. Ya diyor gecenin yarısı saat 3'te bir bakıyorum birisi İsmail bağırıyor. Vur, kademeye gir, saat, dön. Ya diyor döndüm kalktım dedim rüyamı görüyorum. Bir baktım İsmail bağırıyor. Uyandırdım diyor. 5 dakika sonra yine aynı şeyler. Vur, dön falan. En son diyor ertesi gün gittim dedim ki beni bu odadan azat edin dedim. <laughs> Odalarımızı ayırdık dedim. Bu adam gece kalkıp beni de boğabilirdi. <laughs> Kademeye gir diye. Ondan sonra böyle de bir anıları var. Yani İsmail Hoca rüyada bile maçı yaşayan bir yapısı varmış. O yüzden bence İsmail Hoca iyi tercih. Umarım her şey gönlünce olur.
Şimdi ben de bir ekleme yapayım. Bak bu kadar Fenerbahçe'yi yaşayan bir adam İsmail Kartal. Bu anıdan da Fenerbahçe futbolcular örnek alsın. Bir süper chat daha var. Hazır mı arkadaşlar? Onu değilse bile ben okuyayım buradan. Ekin Güner demiş ki İsmail Hoca muhteşem konuştu ve beni çok duygulandırdı. Acaba neden hiçbir yönetici İsmail Hoca'nın yanında çıkmadı? Bu İsmail Hoca'nın basın toplantısıydı. İmza töreni değil de basın toplantısı yaptı. Yöneticiler de burada oturuyorlardı. Onu desteklemek için gelmişlerdi. Yaklaşık 7 tane falan yönetici vardı değil mi?
6-7 yönetici vardı.
7 tane yönetici gelmişti yanında.
Evet.
Bu bireysel bir basın toplantısıydı. Yani hani normal imza töreni gibi algılamış tabii insanlar, öyle bir şey yoktu.
Yok değil, evet.
Yok, bu basın toplantısıydı. İsmail Hoca kendini anlattı sadece. Yapacaklarını anlattı. O yüzden hiçbir yöneticinin olmaması da doğru. Çünkü başkan diyor ki burada aslında mesaj da var. Ben İsmail Kartal'a çok güveniyorum. Ben ona emanet ettim diyor sezon sonuna kadar. Bu bir mesaj yani.
Bence
Yanında bir yöneticiye gerek yok diyor.
İsmail Hoca'ya verilen değer bence çok güzel de yaptılar. Çok doğru zamanda doğru bir basın toplantısı. İsmail Hoca da kendini çok ifade etti. Ve tebrik ediyoruz kendisini.
Peki çok teşekkür ederim izleyen herkese de.
<laughs>
Lütfen beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Devrimle böyle arada yapalım Devrim, sen de yayın. Güzel oluyor sende.
Yapalım tamam.
Sende anı çok. <laughs>
Ahmet'e tıklamaya devam et. <laughs>
Daha neler.
Ahmet'e
Arkadaşlar daha neler, siz devrime tıklayın. Bizde tıklama yok. Bizde beğenin yeter. <laughs>
Yok senin hoşuna gitti. 20 tane retweet almışsın diye hoşuna gitti. <laughs> Ahmet de bak tıklamayı sevenlerden. <laughs>
Peki, çok teşekkür
Peki.
Kapatır mısın lütfen?
ederim.
Tıklayarak kapat.
Kapatıyoruz.
Peki tıklayarak kapatıyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.